Herkese merhaba. XC60'ın ekolojik, su bazlı boya kullanılarak boyanmasına rağmen genellikle boyayla ilgili hiçbir soru sorulmuyor. Her ne kadar bazı sahipler kaplamanın çok hassas ve dayanıksız olduğunu düşünse de. Görünüşe göre bu talepkar kullanıcılar, tekerlek davlumbazlarının standart ses yalıtımından da memnun değiller. Ancak bu aslında, 60'lı yıllarda, gerçekleşir. Ne yapabilirsin? Lastiklerden gelen aşırı sesten muzdariptirler. En eski 4 yıllık kopyalarda, kışın kilit mekanizmasının bozulması nedeniyle kapı kolları arızalanabilmektedir. Üstelik kulpların tek arızası bu değil, elektronikle doldurulmuşlar, mekatronik ünitesindeki temel korozyon nedeniyle tuhaf davranabilir ve arıza yapabilirler. Genel olarak XC60, aktif ve pasif güvenlik sistemlerinden her türlü servoya, elektronik üniteye, röleye ve mikro devrelere kadar tavanı elektronik cihazlarla doludur. Ve tüm bu elektronikler zamanla tuhaflaşmaya başlıyor. Bazen saçmalık noktasına bile ulaşıyor. Kışın, motor uzaktan çalıştırıldığında ısıtmalı koltuklar, ön ve arka camlar, aynalar ve direksiyon simidi otomatik olarak açılır. Bu fonksiyona, arabayı konforlu bir duruma hazırlamak adı verilir ve kontrol edilemez. Koltukların yalnızca kuruma derecesini önceden ayarlayabilirsiniz. Bu nedenle karlı havalarda aracın üzerinde eriyen kar buza dönüşerek ön cam sileceği ile birlikte camları da zırhlar, aynı zamanda arka kapı ve tampona kadar iner. Bu nedenle yine de dışarı çıkıp kar eriyip katı bir maddeye dönüşmeden temizlemeniz gerekiyor. Yine aşırı soğukta 5. kapının kapı kilitleri tam kapatmıyor, elinizle bastırmanız gerekiyor. Ancak ısınmayla birlikte kusur ortadan kalkar. Donların hiç de nadir olmadığı bir İsveç arabası için biraz garip. Ancak motorlar mevsimsel sıcaklık değişikliklerinden etkilenmez. XC60, Drive E serisinde kendi tasarımımız olan 249 T5 ve 320 T6 kuvvet kapasiteli benzinli 2 litrelik dörtlü ile donatılmıştır. Aslında bu, turboşarjlı ve doğrudan yakıt enjeksiyonlu aynı motordur, yalnızca değişen derecelerde güçlendirme ve elektronik kontrol ünitesinin donanım yazılımı ile. Daha güçlü olanı, türbine ek olarak krank milinden güç alan bir tahrik süper şarj cihazıyla da donatılmıştır. Yakıt ve yağın kalitesi açısından teknik olarak daha karmaşık ve daha kaprislidir. Ayrıca her iki motor da Euro 6 çevre standartlarına uygundur. Motorlar, gaz dağıtım mekanizması için kayış tahrikine sahiptir ve kayış kaynağı 240.000 km kadardır. Modern içten yanmalı motorlar için çok saygın bir dönem. Motorların artık doğuştan sorunları yok, ancak ilk arabaların türbinde sorunları vardı. Ancak garanti kapsamında hızlı bir şekilde değiştirildiler ve turboşarjı yükselttikten sonra kusur artık görünmüyor. Ancak yaklaşık 150.000 kilometrelik mesafelerde türbin borularının kopma vakaları yaşandı. Her ne kadar bu sorun da unutulmaya yüz tutmuş olsa da, yoğun sürüş veya radyatörlerin tıkanması nedeniyle motorlar yağ tüketebilir. Bunu hatırlamaya ve radyatörleri periyodik olarak temizlemeye değer. Genel olarak, bu serinin motorlarındaki yağın viskozite indeksi 0W20'dir. Ünitelerin güvenilir çalışması için bu tavsiyeye uymak daha iyidir.
Daha kalın yağ kullanılması valflerin koklaşmasına neden olabilir ve turboşarjların ömrünü kısaltabilir. Teknisyenler ayrıca bujilerin değiştirilmesinin yanı sıra her 60.000 kilometrede bir enjeksiyon memelerinin de yıkanmasını tavsiye ediyor. Genel olarak, zamanında ve kaliteli bakımla, benzinli motorlar kıskanılacak güvenilirlik ve dayanıklılıkla öne çıkıyor. Ancak, 60'taki en yaygın motor dizeldir. Ağır yakıtla çalışan modifikasyonlar piyasadaki araçların yaklaşık %85'ini oluşturmaktadır. 2 litrelik, dörtlü, yüksek kaliteli yakıtla doldurulmaları ve düzenli bakımları yapılması koşuluyla genellikle güvenilirdir. En sık karşılaşılan sorunlar arasında intercooler'a giden hava borusunun yırtılması yer alır. İlk başta kelepçeyle birlikte parçayı da değiştirdiler. Ancak İsveçliler sorunu hızla çözdü ve artık sorun artık geçerli değil. Yakıtta şüpheli tasarruflar, ilk modellerde sarf malzemesi olan partikül filtresinin arızalanmasına neden olabilir. Bugün bu sorun çözüldü, filtre kaynağı önemli ölçüde arttı. Ancak yalnızca yakıt yüksek kalitede ise. Bu nedenle motorun ömrü doğrudan yakıt ikmali seçimine bağlıdır. Bu arada, 120 ila 150 bin km'den fazla mesafelerde motorlar sümüklenmeye başlayabilir. Valf kapağı kontasında, krank milinde ve eksantrik mili kontalarında sızıntılar belirir. Aksi takdirde dizel motorlarda artık sorun yaşanmaz. EGR valfi bile kirlendiğinde temizlerseniz sorun yaratmaz. 8 vitesli otomatik şanzıman da güvenilirdir. Pazarımızda Volvo XC60 için başka vites kutusu yoktur. Ancak birimin neredeyse hiç doğuştan hastalığı yoktur. Kutudaki yağı her 60 ila 80 bin km'de bir güncellemeniz yeterli. Araba hala oldukça genç olmasına rağmen en büyüğü yakın zamanda 4 yaşına girdi. Kutu büyük ölçüde elektroniklere bağımlıdır ve teşhis için oldukça uygundur ve anahtarlama sırasındaki sarsıntılar ve sarsılmalar gibi küçük sorunların çoğu, bir bilgisayar tezgahında yeniden programlanarak çözülür. Bu nedenle kutuya bakım yaparken elektronik ünitelerin ve bileşenlerin durumuna dikkat etmek gerekir. Arka tekerlekleri birbirine bağlayan Haldex elektromanyetik kavramaya sahip 4 tekerlekten çekiş sistemi, zaman içinde test edilmiş ve oldukça güvenilirdir. Ancak henüz hiç kimse bakımı iptal etmedi ve zamanında bakım, dişli kutularının, transfer kutusunun ve debriyajın ömrünü uzatacaktır. Ünitelerin her 60,000 ila 80,000 kilometrede bir yağlanması gerekir. 150 bin kilometrelik bir koşunun ardından kardan mili traversleri ve süspansiyon yatağı risk altındadır. Yaklaşık olarak aynı kilometrede, bağımsız süspansiyondaki ilk önemli değişiklikler, ön kontrol kolları ve amortisörlerin kullanımdan kaldırılması istendiğinde başlayacak. Genel olarak dengeli bir yaklaşımla kasayı onarırken önemli ölçüde tasarruf edebilirsiniz. Genel olarak XC60'ın süspansiyonu güçlüdür ve orijinal olmayan parçalar kullanılarak ve bunların uzman bir servis merkezinde değiştirilmesiyle onarım maliyetleri önemli ölçüde azaltılabilir.
Bu nedenle Volvo XC60 ikinci el satın almak için iyi bir seçenek. Otomobilin oldukça güvenilir olduğu ortaya çıktı ve en uygun versiyon, temel benzinli, 4 ile yapılan bir modifikasyon. Ek olarak, yeniden şekillendirmeden sonra crossover, doğal sorunların çoğundan kurtuldu. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.